Sevgili gençler, on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve ATATÜRKÇÜLÜK dersine hoş geldiniz. Bugün beşinci haftanın konu ve kazanımı olan işgallerin başlaması ve milli mücadeleye hazırlık konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Aslında bugün biz burada şunu işleyeceğiz. Mondros Mütakeresi'nden sonraki Mustafa Kemal'in İstanbul'daki faaliyetleri, Paris Barış Konferansı, tabii sözde Barış Konferansı, sonra Anadolu'da işgallere karşı kurulan cemiyetlerden bahsedeceğiz. Yararlı ve zararlı olanlardan bahsedeceğiz. Peşine Kuvayi Milliye'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve dersimizi bu şekilde sonlandıracağız sevgili gençler. Bunlardan birincisi Mustafa Kemal'in İstanbul'daki faaliyetleri. Yani arkadaşlar otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Mütakeresi'nin imzalanmasıyla beraber Osmanlı Devleti ordu komutanlarını, subaylarını İstanbul'a, merkeze çağırdı. Ve Mustafa Kemal on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İstanbul'a gelmiş. Ve burada yeni kurulan Tevfik Paşa hükümetini düşürmeye çalıştı aslında. Fakat başarılı olamadı. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Padişah altıncı Mehmet Vahdettin'le bir görüşme gerçekleştirdi. İstanbul'da kaldığı sürede Minber gazetesini çıkarttı arkadaşlar. Burada da Tevfik Paşa hükümetini eleştirdi aslında. Ve ilk başta Pera Palas Oteli'nde kaldı. Yani Pera Palas Oteli'nde kalmasının sebebi arkadaşlar işgalci güçleri tanıyabilmek. Yani Pera Palas Oteli'nde genelde İngiliz subayları kalıyordu ve Mustafa Kemal de bir Osmanlı subayı olarak Pera Palas Otel'e gelerek aslında işgalci kuvvetlerin subaylarını tanımaya çalışmıştır. Ve daha sonra da Şişli'de ev kiralamıştır ve milli mücadelenin çalışmalarını burada yapmıştır aslında. Sonra altıncı Ordu Komutanlığı ve ikinci Ordu Müfettişliği görevlerini sağlık sebebiyle reddetti. Çünkü onun amacı bir şekilde Anadolu'ya geçerek İstiklal davasını başlatmaktı. Ve en sonunda dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle arkadaşlar İstanbul'dan ayrılarak Samsun'a çıkmıştır diyeceğiz. Diğer konumuz on sekiz yirmi bir Ocak bin dokuz yüz on dokuzda gerçekleşen Birinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin kaybeden devletlere hazırlayacakları antlaşmaların şartlarını oluşturdukları konferans, yani Paris Barış Konferansı.
Paris Barış Konferansı'nın toplanma amacı yenilen devletlere imzalattıracakları barış antlaşmalarının şartlarını belirleyebilmek. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin de durumunu görüşmek için de konferansı topluyorlar. Çünkü Rusya'nın savaştan çekilmesiyle ve Yunanistan'ın da yeni topraklar talep etmesiyle aralarındaki paylaşımlarda değişiklikler olmuşlar. Konferans sürecinde İngiltere şöyle söylüyor. Batı Anadolu'da Türkler Rumları katlediyor ve Batı Anadolu'da sayıca Rumlar fazla diye bir tez ortaya attı. İngiltere böylelikle A B D'yi etkileyecek ve Yunanlıları da paylaşıma ortak edecekti arkadaşlar. Fakat buna İtalya karşı çıktı. Çünkü ilk başta Ege bölgesini kime vermişlerdi? İtalyanlara vermişlerdi. Fakat İngiltere Ege bölgesinde, yani Batı Anadolu'da güçlü bir İtalya görmektense kullanabileceğim bir Yunanistan görmeyi tercih ederim demişti. Bu Ege bölgesinin paylaşılmasında ilk başta İtalya'ya verilmesi, daha sonra bölgenin işgal hakkının Yunanistan'a devredilmesi İtilaf bloğunda ilk antlaşmazlığı da ortaya atacaklar. Şimdi İngiltere'nin ortaya attığı iddiaların yalan olduğu Amerikan, Amerika'nın gönderdiği heyetin başındaki adam tarafından aslında kanıtlanıyor. Yani Amiral Bristol ve heyeti Batı Anadolu'ya gelerek İngiltere'nin iddiasına baktı ve bir rapor yayınladı. Ve Amiral Bristol raporu diyor ki arkadaşlar, bir, katliamlar yalandır. İki, aksine Müslümanlar katledilmiştir. Üç, bölgede Yunan kuvvetleri çekilip İtilaf kuvvetlerine verilmelidir. Dört, Batı Anadolu bölgesi sayıca nüfus bakımından Müslümanlar fazladır diyor. Hatırlayın arkadaşlar, Wilson ilkelerinden hangi hani şey vardı ya, self determinasyon hakkı. Kim bölgede fazlaysa kendi geleceğini kendi belirlesin. Şimdi İngiltere'nin amacı bölgede Rumlar fazla diyerek bölgeyi Yunanistan'a dahil etmek. Ama Amiral Bristol uluslararası bir komisyon kurarak diyor ki bölgede Müslümanlar fazladır. O zaman Wilson ilkelerine göre Ege bölgesinin kime verilmesi gerekiyor? Biz Türklere verilmesi ki Amiral Bristol raporu milli mücadelemizin de haklı olduğunu gösteren bir belgedir. Şimdi Paris Barış Konferansı sonunda barış koşulları belirlendi ama Osmanlı hariç. Osmanlı büyük lokmaydı bunlar için arkadaşlar. O yüzden bunlar Osmanlı için ayrı bir konferans olan San Remo Konferansı'nı yapacaklar ve sözde barış olan Sevr Antlaşması'nı orada halledecekler. Milletler Cemiyeti'nin kurulma kararı alındı. Hatırlayın arkadaşlar. Amerikan Başkanı Wilson savaşa girerken bir ilke yayınlamıştı, Wilson ilkeleri. Orada demişti ki Dünya barışı sağlanabilmesi için uluslararası bir, hani uluslararası sorunları çözecek bir komisyon kurulsun demişti. Ve Milletler Cemiyeti Paris Barış Konferansı'nda kuruluyor. Kurulma kararı alınıyor. Cemiyeti Akvam olarak da bin dokuz yüz yirmide İsviçre'de kuruluyor. Sonra Paris Barış Konferansı'nda mandater sistemler kabul edildi. Yani sömürgeciliğin isim değiştirilmiş hali. Gelişen devlet, gelişmeyen devlete geliştirme bahanesiyle sömürecek. Kısacası bu mandater sistemi belirliyorlar. İzmir ve Doğu Trakya'nın işgal hakkını da Yunanistan'a devrediyorlar. İtalya'dan alıp Yunanistan'a devrediyorlar ki bu e, İtilaf bloğu arasında kopuklukların, anlaşmazlıkların da yaşanacağını gösteriyor. Evet, cemiyetler arkadaşlar. Şimdi Türk milletinin işgallere karşı ilk tepkisi cemiyetler. Cemiyetleri kurarak olmuştur arkadaşlar. Şimdi bu cemiyetler ikiye ayrılıyor. Zararlı cemiyetler, azınlıkların kurduğu ve Türk ve Müslüman olmasına rağmen zararlı kuranlar, bir de yararlı cemiyetler dediğimiz müdafaa hukukçular. İlk başta zararlı cemiyetlerden başlayacağız arkadaşlar. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden bir, Rumlar. Karagün dediğimiz Mavri Mira, Pontus Rum ve bin sekiz yüz yirmiden beri faaliyet güden Etniki Eterya. Bunlar Rumların kurduğu zararlı cemiyetlerdir ve bunların amaçları Megaloida'yı gerçekleştirmektir. Yani Büyük Yunanistan Krallığı'nı kurmak. Ermenilerin kurduğu Taşnak, Sütyun, Hıncak cemiyetleri ki bunlar da bin sekiz yüz altmıştan beri zararlı faaliyet gösteriyorlar Anadolu topraklarında. Amacı Magna Ermenia, yani Büyük Ermenistan Krallığı'nı kurabilmek. Yahudilerin kurduğu Maccabi İsrail Alyans Cemiyeti, bu da Siyonizm düşüncesiyle Filistin topraklarında Yahudi bir devlet kurma amacındadır arkadaşlar. Fransızların kurduğu zararlı cemiyetler, Zevan Efendi Derneği var. Bu da Fransızlar tarafından kurulan, amacı Ermeni devletine yardım etmek. Yani Ermeni devleti kurulması için yardım etmek. Türk ve Müslüman olmasına rağmen zararlı cemiyetler içerisinde girenlere bakalım arkadaşlar. Bunlardan biri İslam Teali Cemiyeti. Bağımsızlığın halifelik makamının güçlendirilerek sağlanacağına inanmıştır ve Konya isyanının çıkartılmasında etkili olmuş. Kürt Teali Cemiyeti, bunlar da arkadaşlar teali yükselme demektir. Yani Diyarbakır merkezli bir Kürt devletinin kurulmasıyla biz e, kurtarabileceğimizi düşünmüşüzdür. Sulh ve Selameti Osmanlı Cemiyeti de Kurtuluş'un Osmanlı saltanatından yana olduğunu düşünmüş ve savunmuştur arkadaşlar. İngiliz Muhripler Cemiyeti, Kurtuluş'un İngiliz mandasında arayanların cemiyetidir. Sait Molla ve Damat Ferit de bunun destek verdiği biliniyor arkadaşlar.
Wilson Prensipleri Cemiyeti, Kurtuluşu Amerikan mandasına girmekte arayanlardır. Üyeleri daha sonradan Kurtuluş Savaşı'na katılacaklardır aslında. Taraf değiştireceklerdir yani. Aydınlar tarafından kurulmuştur. Sivas Kongresi'nde Amerikan mandası isteklerinden tamamen vazgeçeceklerdir. Halide Edip adı var bu cemiyetin içerisinde. Şimdi bu yanlış anlaşılmasın. Wilson, Wilson Prensipleri Cemiyeti açısından aslında bin dokuz yüz on dokuzlu yıllarda Amerika, bugünkü Amerika değil. O zaman biraz İngiltere ve Fransa'nın güçlenmesini istemediği için Amerika birazcık adalet dağıtan bir devlet gibi gözüküyor. O yüzden Wilson Prensipleri Cemiyeti üyeleri Amerikan mandasına geçerek biz bağımsızlığımızı, devletimizi devam ettirebiliriz diye düşünmüşlerdir. Ama daha sonradan da Kurtuluş Savaşı'na geçerek Wilson Prensipleri Cemiyeti'ni dağıtacaklardır arkadaşlar. Heh, şimdi yararlı cemiyetlere bakalım. Milli cemiyetlerimize bakalım ve bunların ortak adı müdafaa-i hukukçulardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi Kars İslam Şurası. İlk toplanan kongreyi yaptılar. beş Haziran bin dokuz yüz on sekizde Kars İslam Şurası Kongresi'ni yaptılar. Ermenilere karşı kuruldu. İki, Trakya Paşaeli Cemiyeti Edirne Kongresi'ni topladı. Gerekirse Doğu Trakya'da Trakya Cumhuriyeti'ni kurarız dediler ve Cumhuriyet kavramından ilk kez bahsettiler. Rumlara karşı kuruldu. Üç, Milli Kongre Cemiyeti aydınlar tarafından kuruldu. Milli Kongre adında bir kongre toplantı yaptı ve gerekirse silahlı mücadeleye başlarız diye Kuvayi Milliye'den ilk defa bahsettiler. Dört, İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Ege bölgesinin Türklere ait olduğu yönünde çalışmalar yaptı. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini düzenledi. İzmir Yunanlılar tarafından işgal edilince cemiyet ismini İzmir Reddi İlhak Cemiyeti olarak değiştirdi. Beş, Trabzon Muhafazayı Hukuku Milliye Cemiyeti Rumlara karşı ve Ermenilere karşı mücadele etti. Altı, Vilayeti Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı kuruldu. Cemiyet Hadisat isimli Türkçe Le Pays yani Memleket isimli Fransızca gazete çıkarttı. Erzurum Kongresi'nden sonra da Al Bayrak gazetesini çıkarttı. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti ile Vilayeti Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti Erzurum Kongresi'ni toplayan cemiyetlerdir arkadaşlar ve bunlar birleşerek Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olarak tek isimde ileride birleşecektir. Burada da bu notu verdim. Yedi. İsminden dolayı hep zararlı olarak algılanan ama faydalı olan Kilikyalılar Cemiyeti. Adana ve Hatay bölgesinin eski ismi zaten Kilikya. Burada Ermenilere karşı, Fransızlara karşı mücadele etmiştir. İsmine bakıp aldanmayın, yararlı bir cemiyettir arkadaşlar.
İslam İhtilal Komitesi Ege bölgesindeki Türk subaylar tarafından Rum çetelere karşı mücadele ediyor. Karakol Cemiyeti İstanbul'dan Anadolu'ya silah ve cephane kaçırarak Türk İstiklal Savaşı'na destek oluyor. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti Türk kadınlarının Anadolu'nun bağımsız olması için çalıştığı cemiyettir. Mim Milli Müdafaa Grubu. Bunlar da İstanbul'dan Anadolu'ya silah, subay, cephane, aydın, sivil kaçıran milli cemiyetimizdir. Şimdi not, cemiyetler siyasi kuruluşlardır fakat siyasi partilerle ilişki kurmamışlardır. En temel özellikleri ise bölgesel kurtuluşu amaçlamışlardır. Şimdi İzmir'in işgali. Arkadaşlar on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda şimdi İzmir Valisi Nurettin Paşa Yunanlılara karşı örgütlenmeye gitti. Fakat İstanbul hükümeti bunu görevden aldı. Yerine birazcık daha teslimiyetçi olan İzzet Paşa vali olarak görevlendirildi. Yunanistan'ın İzmir'i işgali sırasında ilk şehit düşen gazeteci Hasan Tahsin önemli isimdir arkadaşlar. Yunanlılar kırk sekiz saatte iki bine yakın Türk'ü on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde başlayarak katletmişlerdir. Bakın arkadaşlar, Yunanistan Asya felaketine giden yola girdi. Çünkü biz bunları dokuz Eylül'de tekrardan denize ne yapacağız? Dökeceğiz. Bu işgal Türk milletinin uyanmasına, milli bir direniş göstermesine sebep oldu. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Türk milleti şunu çok iyi biliyor. İngiltere, Fransa, bunlar sömürgeci devletler. Bunlar seni sömürecekler ama bir gün gidecekler. Yani senin bayrağını indirmeyecek, senin toprağını almayacak. Bunlar sömürgeci devletler. Ekonomik anlamda seni sömürecek, gidecek. Bir gün gidecek. Burası bize kalacak yine. Fakat Yunanistan'ın amacı seni sömürmek değil. Yunanistan'ın amacı ilhak, işgal. İzmir'in Yunanistan tarafından işgal edilmesi aslında Türk milletinin uyanmasına ve direnişe geçmesine sebebiyet vermiştir. Türk halkı İzmir işgali olayıyla cemiyetlerden silahlı direniş olan Kuvayi Milliye'ye geçecektir. Kuvayi Milliye, halkın bulunduğu yeri işgalden kurtarması için silahlanması demektir. Kuvayi Milliye ilk defa Batı Anadolu'da Ayvalık Denizli hattında kurulmuş. Batı'da Yunanlılara karşı, güneyde ise Fransızlara karşı kurulmuştur diyorlar. Şimdi burasını iyi dinliyorsunuz. Önemli raporlar var. Birincisi Milne raporu. Bu rapor e, Milne hattı İngilizler tarafından Yunan ordusuna zaman kazandırmak amacıyla kuruldu. Yani Kuvayi Milliye güçleri Yunanlara zarar verdi. İngilizler de desteklediği Yunanistan'ı biraz nefes alsın diye zaman kazandırmak için bir güvenli hat oluşturdu. Bunun adı Milne raporudur. Taraflı bir rapordur.
İkincisi Amiral Bristol raporu. Amerika Birleşik Devletleri tarafından hazırlanan bu rapor ile Türklerin haklı olduğunu gösteren ilk uluslararası belgedir. Ve Amiral Bristol raporuyla Batı Anadolu'daki Türklerin sayıca fazla olduğu, Rumların Türk köylerini yaktığı kanıtlanmıştır ve İstiklal Harbi'nin doğru olduğunu, gerçek olduğunu ve haklı olduğunu gösteren bir belgedir Amiral Bristol raporu. Üç, General Harbord raporu yine Amerika tarafından hazırlandı. Bakın Amerika bu dönemde güvenilir bir devlet arkadaşlar. Amerika tarafından hazırlandı. Tabii güvenilir olmasının sebebi de İngiltere ve Fransa'nın kendisinden daha da güçlenmesini istemiyor arkadaşlar. Amaçları da bu. Yani hayrına yapmıyor. Şimdi General Harbord raporuyla da Türklerin Doğu Anadolu'da haklı olduğu ve ikinci uluslararası belge arkadaşlar bakın. Yani Doğu Anadolu'da Türklerin sayıca Ermenilerden fazla olduğu ve Ermenilerin Türk köyleri yakıp yıktığını kanıtlayan belgedir. Şimdi Mustafa Kemal'e göre Türk İstiklal Savaşı'nın haklı olduğunu gösteren üç tane belge var. Bir, Wilson ilkeleri. Neden? Self-determinasyon dediler. Kim bölgede fazlaysa o buranın kaderini belirleyecek dediler. Alın işte burada biz fazlayız. O zaman Wilson ilkeleri bizim haklı olduğumuzu gösteren bir belge. İki, Amiral Bristol. Batı Anadolu'da Türkler fazladır ve Rumlar Türkleri katletmiştir. Bak ben, ben burada haklıyım o zaman. Üç, General Harbord raporu Doğu Anadolu'da Türkler Ermenilerden fazladır ve Ermeniler Türk köylerini yakmış yıkmıştır. O zaman Wilson ilkeleri, Amiral Bristol raporu ve General Harbord raporu İstiklal davamızın, Kurtuluş Savaşımızın haklı olduğunu gösteren uluslararası belgelerdir diyerek beşinci haftanın konusunu bitiriyorum arkadaşlar.